Ameliyatsız boyun estetiği aslında doğru şekilde analizle beraber sonuç verecek bir tedavi yöntemidir. Üç temel unsura bakarak hangi noktadan başlamamız gerektiğine karar veriyoruz. Birinci konu kişinin o bölgesindeki bir yağlanma probleminin var olup olmadığıdır. Yani boyun sorununun gıdı olup olmadığına karar vermektir. Eğer sorun gıdıysa öncelikli olarak ativaterapi, agnes terapi ve enjeksiyon lipoliz gibi yöntemlerle o bölgedeki yağın azaltılmasını sağlamaya çalışıyoruz. İkinci basamak o bölgedeki gevşek olan cildin tekrar güçlenmesini sağlamaya çalışmak. Bunun için de ip askı yöntemleri ve hamak yöntemleriyle yüzün çene kemiğinin üstüne taşınmasına neden olacak şekilde iple boyun bölgesinin toparlanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Üçüncü yaklaşım bu bölgeye yapılabilecek minimal enjeksiyon yöntemleri ve enerji bazlı uygulamalarla cilt kalitesini arttırmak, kırışıklıkları açmaya çalışmak. Nedir bu yöntemler? İşte altın iğne yöntemleri, fraksiyonel lazer yöntemleri, fokuslu ultrason yöntemleri, plazma yöntemleriyle cildin yapısını güçlendirmek. Enjeksiyon yöntemleri neler? Akıllı dolgular, örümcek ağlarıyla cildin kalitesini arttırmak. Son olarak da eğer boyun problemine neden olan unsurlardan bir tanesi çene hattının çok küçük ve minyon oluşu ise de buraya da dolguyla beraber çene hattını ve çene ucunu belirginleştirerek boyunun sıkıntısının ortadan kaldırılmasına çalışıyoruz. Bunların hepsini söylerken çoğunlukla yüzü toparlamadan da boyun uygulamasına geçmediğimizden bahsetmem gerekmektedir. Boyun uygulamasında kişinin yaşlanma süreciyle ilgili olan olumsuzluklarını bir arada ortadan kaldırmak cerrahi olmayan yöntemlerle de günümüzde mümkün.